Havlatma lan köpeğini penceremin karşısında. Şeytan. Anında içeri şeyler soktun. Aa, bu sahilde ve kent lokantasının yanında stalking yapan piç. İçeri parazitler soktun. Sahilde, durakta ve kent lokantasının orada karşıma çıkan FETÖ. Orada mısın lan? 10 dakika sonra hala orada. Hey! Marmaray'da durakta nöbet tutup buraya gelişimi haber veren sen misin? Fuat Avni Kuvu. O oraya yaslanacak beni davaya düşürdükleri yerde. Oradan ayrılmayacak be. <laughs> Tekrar kent lokantasında karşıma çık. Marmaray'daki parka. Sahile gelen geçene avlat. <laughs> Oradan ayrılma sakın. Tasmasını sal 20 metre uzunlukta. Komşularına işkence çeken. O havlatanımız da var. Oynuyor onunla. <laughs> Eyvah! Şüpheci gözüktük. Aa kedicik, senin de gelme sıran. Pencereden duydun değil mi? Panjurun üstüne çıkar. Sizi tutuklamayan FETÖ askeri diye haindir. Biraz daha oyna köpekle be. <laughs> İncin top oynuyor bu tek başına burada. Sahilde görüşürüz. Kent lokantasında beni bekle.
Fuat Avni Kuvu. Hilmi Türkmen'in hayvan gezdiremezsiniz dediği parkta, Adil Öksüz'ün hücre evi ve Firar Mahallesi'nde.